Evet, merhaba arkadaşlar. Instagram'da yayınladığımız özgün sorunun cevabına bakıyoruz birlikte. Bir dil bilgisi sorusu şıklara baktığımız zaman. Evet, hemen şuradan başlayalım. Because of lost ice, yani buz kaybı nedeniyle Arktik Okyanusu'nda ya da Arktik Okyanusu'na giden fazla güneş enerjisinden bahsediyor. Evet, burada bir başında preposition soruluyor veya hani burada kelimemiz ne olacak onu bulacağız. There is reason to expect, beklemek için bir neden var. Neyi beklemek için? More extreme weather events. Yani daha fazla, daha aşırı hava olaylarını beklemenin, bu hava olaylarının dan sonra gelen bir boşluk var. Çok önemli. Ne gibi acaba? Bir örnekleme yapıyor gibi duruyor bakın. Heavy snowfall, yani yoğun kar yağışı, işte sıcak hava dalgaları ve flooding, yani sel gibi daha aşırı olayları beklemek için neden var. Bir örnekleme var. Aslında bu sorunun cevabı ikinci tarafta saklı. Such as bir örnekleme biliyorsunuz kelimesidir. Örnekleme yapar. Such as işte heavy snowfall, heat waves gibi beklemenin bir nedeni vardır diyor. İlk tarafa baktığımızda da with olacak tabii ki. With'in anlamı ne buradaki? Tekrar edelim buradaki cümlemizi. Buz kaybı nedeniyle Arktik Okyanusu'na giden daha fazla güneş enerjisi ile, değil mi? Buraya onu koyabiliriz çok rahatlıkla. Teşekkürler arkadaşlar.